Hepinize merhaba dostlarım. Bugün sizlerle bavul hazırlayacağız yurt için. Evet, bu bavulum boş gördüğünüz gibi ama buna mutfak eşyalarını koydum. Hepsini göstereceğim. Burada da tüm ıvır zıvır eşyalarım var. Onların hepsini bu bavula yerleştireceğim. Kıyafetlerimi başka bir bavula yerleştireceğim. Onu başka gün çekeceğim. Bugün onları koymayacağım. Sadece ıvır zıvır gereksiz böyle. Yani oraya gerekli ama burada şu an gerek olmayan şeyleri koyacağım. Şunla başlayalım. Burada tost makinem var. Burada hurmalar var vakumlu. Burada tahtam var. Burada bir tane çay bardağım, şöyle bardağım var. İçinde de zeytinyağı var. <laughs> Şey olmasın, kırılmasın diye böyle koydum hepsini. Şurada kahvem var. Şurada nar eşkisi var. Şu bardak yeni almıştım birden. Şurada böyle bir su bardağı gibi düşünün. Altında da kahverengi kupa var. Şunlar saklama kabımın kapları. Saklama kapları da bunların içinde. Bunun içinde kekik var sanırım. Bu böyle bir tuzluk gibi bir şey. Baharatlık daha doğrusu. Bu kahve makinem. Bu filtre kahve için. Buradaki karabiber sanırım. Bu bilmiyorum şu an, tuz olabilir, biber olabilir. Burada körim var. Bunun içine de koyabilirim köriyi. Burada bir tane kasem var. Noodle falan yapmak için. Burada saklama kabım var. Bir tane. Burada çatal, kaşık, bıçak falan filan var. Bunu neye kullanacağım bilmiyorum. Diğeri de zaten limon sıkmak için. Onun altında da şöyle şeffaf bir kap var. Ona meyvelerimi falan koyacağım. Şöyle de bir organizer gibi bir şey var. Ona da ne koyacağım oraya gidince düşündüm. İlla ki organizer çok lazım oluyor. Her şekilde kullanıyorsunuz. Burada kajun baharatım var. Patates yaparsam falan diye. Burada tabaklarım var. Şu üç bölmeli, şu da böyle düz. Mutfak eşyalarım bu kadar. Diğerlerini de yerleştireyim şimdi. Gösteririm yerleştirirken. Evet, şimdi önce şunu koyayım dedim. Bu mantıklı geldi. İçinde neler var? Kısaca şöyle göstereyim. Ne bileyim, saç bakım yağlarım falan, kremler, deodorantlar, o tarz yani bunlar var içinde. Daha eksik aslında, birazı dışarıda kaldı. Onları daha koymayacağım. Ondan sonra Şöyle bir organizerim var. Şöyle. Yani bunu nasıl sığdıracağım bilmiyorum bunların hepsini. Ama bunu şimdi koymayacağım. Bir dakika. Önce şunu koyayım. Şuraya sığarsa tabii. Şöyle eşyalarım var. Ondan sonra şöyle bir organizer aldım. Bunun şurasını sökmem gerek. Hiç sevmediğim şeyler. Hiç hoşuma gitmez böyle şeyler. Evet. Bunu nasıl bir koyayım? Şöyle koyayım bunu da. Belki içine bir şeyler atarım. Hatta içine şu parfümleri koyayım. Şu anlık. Daha az yer kaplar. Evet. Başka? Organizerimi koyayım mı koymayayım mı? Hiç bilmiyorum. Şunu şöyle kapatayım. Bir tane daha organizer o. Şunu bu yana soksam sığar mı acaba? Sığmadı. Çünkü bu böyle kapanmaz. Şunu koyayım bari. Şöyle çekmeceli organizerler var ya. Bunlar hayat kurtarıyor resmen. Yani alın, aldırın. Kesinlikle yurtta olması gereken bir şey. Çekmecenin içine yerleştiriyorsunuz onu da. Şöyle poşet takıntılıyım ben. Poşet sevdalısıyım. Marka olmadan kullanamıyorum. <laughs> Böyle bir takıntım var. Hatta bunları çok yer kaplamaz gibi düşündüm ama çekmece şey olurmuş. Fermuar çekilmezmiş. Kitaplarımı koyabilirim. Şöyle bunun içinde A4 kağıdımı koydum. Şuraya sığar mı? Bir dakika, o en alta ben ince şeyleri koyayım. İnce kitapları. Yani küçükleri. Ya da küçük gibi geldi. Bir sürü var ya, bir sürü. Şimdi en geniş koyayım da en alta şey olmasın. Hah, güzel oldu. Sonra bu. Bunları da okumak için aldım yanıma. Şöyle. Aslında şunu geri alayım. Şöyle şuraya da sığar gibi geldi. Sığdı da. Güzel. Şöyle. Şöyle. Buradan başka cetvelimi koyayım. Şunu şuraya sıkıştırırım gibi geldi. Kalemliğimi koymam gerek.
Aslında bu buraya da gelirmiş. Böyle kalsın. Ütülemeyeyim de şöyle. Bunu da mesela buraya koyayım. Evet. İnşallah kapanırsın. Kapanmazsan çok üzülürüm. Aslında kitaplarım biraz daha var. Bunların bir de taşıması. Şöyle bunları da buraya koyayım. Başka takılarımı mı koysam? Ha, ben bunları koymamışım. Sığar mı bu? Şunu çekersem sığar. Evet. Böyle de bir dosya almıştım. Bunları yeni aldım. 101'den mi aldım? Yoksa nereden aldım unuttum. BİM'den de almış olabilirim. Bunlar biraz yüksek olmuş ya. Onu yanıma koyayım. Başka? Bunu koysam mı? Buraya sıkıştırsam mı başka yere? Bilmiyorum. Aslında şunlar şuraya sığmaz mı ya? Toz bezlerini koyayım ben en iyisi. Sanırım burası doldu. Yani bu kadar koyacağım sanırım. Diğerlerini de diğer tarafa geçirelim. Hemen geliyorum. Fikrim değişti. Üstüne şu minderimi de koyacağım. Bundan aldım çünkü ders çalışırken rahatsız ediyor bazıları. Fermuarını kapatalım. Kapattık. Buranın buraları şeritli olduğu için biraz koymak zor oluyor. O yüzden aslında burayı sona bıraktım. Diğer tarafa sert eşyaları koymaya çalıştım. Ama bu organizeri mecbur buraya koyacağım. Böyle. Yani yapacak hiçbir şey yok. Buna ters çevirip koymak daha mantıklı. Evet. Sonrasında şöyle silme aparatını alıyorum yanıma. Çünkü biz odayı kendimiz silmeye karar verdik. Kendimiz temizlemeye. Onu da ben götüreceğim. Ütümü koymak istiyorum. Şöyle. Ah. Bunu bir serelim.
Yumuşatıcı. Şöyle şey yaptım. İlaç kutusu. Yani ilaç çantası gibi. İçinde tüm ilaçlarım var. Çok kullanışlı oldu. Çok bakış. Bu da ağda falan var içinde. Böyle banyo terliği aldım. Onu koyacağım. Şöyle bir ışığım var. Bunu da nereye yerleştirsem şöyle kırıldığı için yerleşebilir. Şuraya koyuyorum. Böyle bir şey aldım. Bunu şöyle koyayım. Bunlar hatta şöyle aralara da girer. Şöyle. Bu gereksiz bir şey. Kapağın yerine buraya koyayım. Sonra şemsiyemi de koyacağım ben. Ondan sonra çantalarım var şimdi sırada. Çantalarımı kış buralara yerleştirmek istiyorum. Çünkü daha ayakkabılarımı da bile koymadım yani. İnşallah sığar. Köşeye yeşili koyayım. En son düzleştiricimle maşam. Aslında kurutma makinemi de koyabilirim. Bir dakika hemen. Onu da şu araya koyayım. Ben organizerlerimi unutmuşum. Bunları poşetten çıkarayım da koyayım. Bilmiyorum. Aslında burada mutfak eşya bölümünde az bir yer var. Buraya da koyabilirim şunu. Yani olursa.
Oldu. Kapandı. <laughs> Buna baktım. Ayakkabılara yer kalmadı ya. Hadi bunu şöyle koysam durur o. Şu çok büyük. En iyisi bunu en alta yerleştirmek. Diye çıkartıyorum. Aslında diğer tarafı daha kolay kapanıyor. Şöyle yapacağım. Evet. Ayakkabılara mecbur yer açmak zorundayım. Çünkü diğer bavuluma sadece kıyafet koymayı planlıyorum. Kapanır mı sizce? Evet. Biraz yamuk oldu ama yapacak bir şey yok. İlk bir tane ayakkabımı kaldırmıştım zaten. Ama kışın giyiyorum çünkü genelde. Yani sonbahar hani. Mesela şöyle koyacağım. Bu kadardı. Şunları şuraya koyayım tekrar. Şuradan hala emin değilim. Hiç emin değilim. <laughs> Şimdi ben bunu nasıl sokabilirim ya buralara? Şöyle mi dursam? Daha düzgün çünkü. Düzgün olmazsa benim hiç hoşuma gitmez. Bunu da şöyle koyayım. Evet, şimdi biraz daha düzgün oldu. Tamam. Kapanacak mı? Ona bakalım. Rahat kapandı gibi geldi bana.
Evet, kapandı.